Ha. E ne oldu Selena? Hani Çiçekler Vadisi'ne gidip şizantus çiçeklerinden toplayacaktın?
Gittim Yüce Onos.
E hani nerede çiçekler?
Bilmiyorum. Biri benden önce gidip bütün şizantus çiçeklerini kopartmış.
Koparmış mı? Bu nasıl olur?
Bilmiyorum. Ama yani Çiçekler Vadisi'nde bir tane bile şizantus çiçeği yoktu. Onun yerine abuk subuk bir sürü çiçek vardı ama bir tane bile şizantus çiçeği göremedim.
Bu hiç, bu hiç iyi olmadı. Hem de hiç iyi olmadı.
Şey, yani biz bu çiçekten başka gezegende bulamaz mıyız Yüce Onos?
Maalesef Selena. Bu şizantus çiçeği sadece Çiçekler Vadisi'nde vardır. Başka hiçbir yerde yoktur.
Peki şimdi ne yapacağım?
Bilemiyorum. İlk defa kendimi bu kadar çaresiz hissediyorum.
O zaman... O zaman çok az zamanım kaldı. Ben... Ben ölecek miyim?
Bu soruna cevap veremiyorum. Bilmiyorum. Dilim varmıyor.
Anlıyorum.
<laughs> Ben ölecek miyim diyor ya. Kızım Mortingen Strausse. <laughs> Gidiyorsun gidiyorsun. <laughs> Ah, artık Selena'dan sonsuza dek kurtuluyorum. Başardım, başardım. Keşke babam da yaşasaydı da bugünü görseydi. Kim bilir benimle ne kadar gurur duyardı. Belki de duymazdı. Aman canım boş ver. <laughs> Ben Selena'dan sonsuza dek kurtuluyorum ya, artık ölsem de gam yemem be. Belki de yerim ama yemem yemem yemem. <laughs> Yerim yerim. <laughs> Kendine gel be. <laughs>